Selo. Ne haber?
A helikopter. Acaba ben sürebilir miyim?
Tabii ki de söyle.
A few moments later.
Süremezsin. Sana süper cevabım. Süremezsin. Niye bu kadar abartıyorsun ki?
A few moments later.
Nefes alsam yapıyorum da. Ah. Ah. Gitti.
Ya benim internetim niye çekmiyor?
Bilmiyorum ki. Ah! Pas yaptı taşını.
Bırakma. Biz boyamızı alalım, onlar daha daha çalışsın.
Rahatsız.
Ee, şey.
Hı.
Evet.
Yani ben size rahatsızlık mı veriyorum yoksa?
O nasıl söz öyle?
Sen demedin mi?
Basri amcacığım, ben demek istedim ki yani çocuklara biraz fazla yüklendik gibi. Sürekli onların üzerinde olunca...
Benim yüklendiğimi demek istiyorsun sanırım. Ah Rüstem ah.
Eğer rahatsızlık veriyorsam bende giderim buralardan.
Basri amca yapma böyle ama.
Kendinize iyi bakın çocuklar, ben gidiyorum.
Vay başımıza gelenler.
Eyvah. Tanıtıyor. Tanıtıyor mu? Keşke Türkiye Hava Yolları'na gitsem. Hmm. Çok üzülüyorum.
Allah bir şey olsa öyle içim yanardı ki.
Bu gerçekten çok kötüydü. Oo, ulaşıcım Minecraft modu kanal. Yoksa modu kanal.
Çocuklar karneler geldi, sınıfta kalan arkadaşınız var, birazdan onun ismini söyleyeceğim.
Aa. Eyvah. Tahminimde hayır mi? Mert mi Akın mı? Olamaz. Olamaz.
Notlarınızı okuyorum. Akın aferin oğlum doksan beş, Mert seninki de fena değil seksen, Kamil altmış sekiz çok kötü Kamil evet sınıfta kalan arkadaşınız Hayri ortalaman yirmi Hayri artık bizimle değilsin Hayri'ye veda edin.
Ne?
Hayri? Üzüldün mü yoksa?
Yok. Ne üzüleceğim?
Sakın ağlayayım deme.
Ne ilgisi var?
Sakın.
Yok yok.
Aman. İyi misin?
Tabii ki.
Ee,
Ben de ağlarım ha.
Ha, Kamil kat altında. Olamaz.
Deprem gibi.
Nereden bileyim? Ne yapacağız şimdi?
Hmm, düşünüyorum.
Sarsıntı bitince dışarı çıkacağız. Deprem durdu, hemen dışarı çıkmalıyız. Ben eşyalarımı toplayacağım. Hayır Kamil, bir deprem daha olursa bina yıkılabilir.
Ne yapayım?
on dakika sonra. Sonunda bütün eşyalarımı topladım, artık binadan çıkabilirim. Olamaz, bunu ayakta duramıyorum.
Geçmiş olsun Türkiye. İşi bitti onun. Olamaz.
Aa, yeter artık ama.
At şu topu artık.
Topu atması söylüyor. Ya biraz sana. Ne oluyor? Ah kafa. Ay Kamil ya.
Ama oha ya.
Oha ya.
Şimdi kim alacak topu?
Hayır sen.
Sen dedim. Sen. Sen.
A few moments later.
İyi bakın. O nedir lan?
Bakın.
A few moments later.
Kamil define haritası bul.
Bakın.
A few minutes later.
Define, define, de define, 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 de define.
Arkadaşlar gece saat ikide o defineyi alıp geleceğiz.
Define bizimdir.
Aynen öyle.
Ne yapacağız şimdi?
Düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, harita burayı gösteriyor. Hadi hemen kazıp definemizi alalım.
Ha, evet kazalım.
A few moments later.
Açıyorum. Açıyorum.
Mert.
Anan nasıl moruk?
Salak salak konuşma.
Vay arkadaş. Abi. Abi. Abi diyorum.
Abi bu parayla ne yapacağız? Yarın olsun bakarız.
Evet arkadaşlar, yılmadık, usanmadık.
Mert lütfen.
Sus lan!
Arkadaşlar güzel bir tatil yapalım.
Tamam.
Antalya'ya gel, Antalya, bir Antalya'dayız.
A few moments later.
Arkadaşlar biraz da içeride eğlenelim.
A few minutes later.
Oo tatil.
Anne
Maşallah maşallah çok güzeldi be.
Ona göre konuşacağım.
Mert Hasan diye kaldırıyor. Dünyanın en küçük şeyidir. Mert.
Ömer.
Etrafına baksan. Ah akıl geldi, bir şey söyle.
Abi.
Ha.
Dışarı çık.
Ne oldu Akın?
Konuşacağım.
Annem iki ekmek al gel dedi.
Ha tamam. Çok çok sinirli bu işe. Neyse.
Kamil.
Bana iki tane
Ben de gideyim bari. Neyse.
Ekmek ver. Ne yapayım? Kendin al.
Neyse ben de gideyim artık. Görüşürüz.